Size ısı yalıtımlı ve ses yalıtımlı evimizi sunuyoruz. Bu evimizin içinde, ilk önce içine gösterelim. İçinde strafor ve yer döşemelerimiz var. Ve sesi çok iyi iletmemesi için de pimapen camlarımız var.
Camlarımız çift cam değil mi?
Evet, çift cam. Ondan sonra çatıda içinde cam elyafımız var.
Evet. Cam elyaf var.
Cam elyaf da gene yalıtım için. Ve çatıda siyah renk kullandık buralarda. Isıyı daha çok emsin diye.
Sıcak olsun, kışın sıcak olsun diye mi?
Evet, böyle evimiz böyle.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Eviniz çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Size evimde olan ısı yalıtımı anlatacağım. Duvarlarda ısı yalıtım malzemesi olarak kofran kullandım. İçinde ise zemine tahta döşedim.
Evet, ahşap döşeme.
Çatıya da cam yine benzetmek amacıyla pamukla kofran kullandım. Tahtanın alt kısmında da strafor köpük var.
Evet.
Çift cam yapmak amacıyla jelatin kullandım. Bunlar
Evet, çok güzel.
da pimapenlerimiz. Panjurlarımızla beraber.
Evet. Çok güzel olmuş evin. Teşekkür ederiz.
Şimdi size ısı yalıtımlı evimizi göstereceğiz. Evimizin dışı köpükten yalıtımlı. Keçe yaptık buraya. Çatı da yalıtımlı.
Evet.
Camlarımız çift cam.
Evet, çok güzel.
Köpek kulübesi de yalıtımlı.
Onunla mı yalıtımlı yaptınız?
Evet.
Hmm. Köpek de üşümesin. Evet, çok güzelmiş. Camlar çift cam dediniz değil mi?
Camlar çift cam.
Evet.
İçeriden de dışarıdan da cam.
Çok teşekkür ederiz. Eviniz çok güzel olmuş.
Hocam.